Bir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel vurdu. Ortaya doğru oynuyor. Topu uzaklaştırmak için orada. Olise kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Güzel bir müdahale. Fırsatı vuruyor. Gol geldi.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Bayern Münih şimdiden geri kaleyi deneyecek. Can sıkıcı bir durum. Çok güzel gördü. Araya girdi. Güzel hamle. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fizik.
Kafa geliyor. Evet, aradığını bulamadı.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
İleriye doğru güzel bir ara pas. Mbappe! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak. Bayern Münih için kontratak fırsatı. İlerleyecek bir yol buldu.
Bayern Münih sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Enfes bir hamle. Top kalecide. Di Marco. Bellingham. Vinicius Junior. Şimdiden bir golün mimarı.
Olise ve şut! Çok güzel bir gol. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Barcelona cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Vinicius Junior. Topu büyük Mbappe. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Mbappe herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Pau Cubarsi. Ve pasa müdahale geldi.
There will be three minutes added time.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Geçmeyi başardı. Müthiş şut deniyor. Gol geldi. Tam da devre arası gelmişken çok çarpıcı bir gol. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Bayern Münih maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Hala her şey olabilir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Bayern Münih için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Ödegaard. Adams topu uzaklaştırıyor. Top çizgiyi geçiyor. Karar korner. Topu aceleyle uzaklaş. Direkt vuruyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Riqui Puig çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Rakiplerin arasından etkili bir baskı, topu koparmayı başardı.
The attendance for this match was sixty-one thousand fifty-two.
Bellingham ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Enfes oynadı. Camavinga golünü attı, devamını arıyor. Pas yerini bulamadı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Substitution on the field, number ten, Ødegaard.
Bayern Münih hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Coming on to replace him is number eighteen.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Güzel oynadı.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Güzel sıçradı. Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Substitution on the field, number thirteen, Çalhanoğlu.
Bayern Münih ard arda değişiklikler yapıyor.
Number twenty-eight, Riqui Puig. Coming on the field, number five.
Neyse başarabilir mi? Ve gol! Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Büyük hata karşılıksız kalmıyor. Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Mbappe. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu.
Substitution on the field, number four, Mbappe.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Coming on the field is number eleven, Kane.
Arkadaşlarından çok şey bekliyor.
Ribery hemen müdahale etti. Adams ön sezilerini devreye sokuyor. Yola devam ediyor. Vinicius Junior.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Büyük şans. Gol! Barcelona golü buldu. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Barcelona artık önde.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Camavinga. Vinicius Junior topa ilk kim yetişecek? Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı iyi yolladı.
Six added minutes has been indicated.
Büyük farklı dışarıda.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Güzel okudu. Uzatma dakikalarına girdik. Vinicius Junior iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bayern Münih sonuçtan rahatsız olmalı. Çabalarının bundan daha fazlasını getirmesini bekliyorlardı. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very
Bayern Münih merkez savunması ayakta uyuyordu. Kimse de uyandırmadı.